Son hasta, son hasta olarak biz taburcu olduk. Ve ilk geldiğimizde çoğunlukla hastalıklar vardı burada pozitif olan. Arkadaşlar herkesle çok iyi ilgilendiler gerçekten. Kendi gözümüzle de bunu gördük. Bizimle de ilgilendiler. Hijyen konusundan da aynı şekilde her şey çok iyiydi. Çok beğendik her şeyi. Bayağı da ilgiler, ilgileri de vardı. Bunlar için de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, burada durduralım ya da
Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Herkese, bütün arkadaşlar, bütün herkese teşekkür ederim abi. Sağ olun. Gerçekten bize bir hizmet yaptılar. Sağ olun, var olun abi.